Rüyada bozuk para görmek, genellikle farklı yorumlara açık bir rüyadır ve rüya gören kişinin yaşamında çeşitli anlamlar taşıyabilir. Rüyada bozuk para görmekle ilgili yaygın yorumlardan bazıları şunlar olabilir. Maddi endişeler veya değişim, bozuk para, genellikle maddi durumu temsil edebilir. Rüyada bozuk para görmek, maddi endişelerinizin veya değişimlerinizin yansıması olabilir. Mali durumunuzda yaşanan bir değişikliğe veya ekonomik zorluklara işaret edebilir. Küçük kazançlar veya fırsatlar. Bozuk paralar, genellikle küçük kazançları veya fırsatları sembolize edebilir. Rüyanızda bozuk para görmek, önemli olmayan ancak sizin için olumlu sonuçlar doğurabilecek fırsatlarla karşılaşabileceğinizi gösterebilir. Değersizlik veya değer kaybı. Rüyada bozuk para görmek, kendinizi değersiz veya değer kaybetmiş hissettiğiniz durumları yansıtabilir. Öz saygınız veya özgüveninizle ilgili bazı içsel savaşları ifade edebilir. Küçük detaylar veya ayrıntılar. Bozuk para aynı zamanda küçük ayrıntılar veya önemsiz konularla da ilişkilendirilebilir. Rüyada bozuk para görmek, bazı küçük detaylara daha fazla dikkat etmeniz gerektiğini gösterebilir. Rüyada bozuk para görmek, rüya gören kişinin duygusal durumuna, yaşam deneyimlerine ve kişisel inançlara bağlı olarak farklı anlamlar taşıyabilir. Rüyaların yorumlanması kişiseldir ve genellikle genel yorumlardan daha anlamlı olabilir.